Mıstık. Şaroş. Sevdin oğlum şey. Eskiden yemiyordun böyle şeyleri. Şimdi et bulamıyorsun, saldırıyorsun. Yavrular etleri yiyorlar çünkü. Sana kuru mama tavuk çorbası kalıyor. <laughs> Yaş mama da çok seviyor. Yaş mama aldığımda hep veriyorum. Al mıstık. Ha, bunu da şey ye. Kavga da etmeyin bir daha. Dün yine birbirinizi parçalayacaktınız. Arthur. Ya sen yeme oğlum, sen yeme, sen yeme. Bu yememiş bak. Yemiş gibi yaptı, yememiş. Yememiş, yememiş. Bunu ona koymuştum arkadaşlar. Bu diğeri geceden tavuk çorbası vardı. Aynı tabağı kullanayım dedim. O altında kalmış. Kurumuş. İşte. Sen yiyorsun kızım. İşte dün yemedi. Kokluyor mokluyor ama dur bir tane verelim. İşte gel bakalım kızım. İşte. Heh, hadi. Yiyor yiyor. Acıkmış. Ya bunlar var ya çok tuhaflar ha. Dün dünyanın şeyini getirdim, bunların önüne koydum. Aynı bu köfte iki kova vardı arkadaşlar şunlarda. Bir kovayı zaten yukarı mahalleye götürdüm, dağıttım. Şu an evde iki mi üç parça daha olması lazım şundan. Olmadı gidip onu da getireyim, bunu tekrar vereyim. Sultan'la Paşa'ya götüreceğim. Bu Kenan abinin bahçesine gideceğim birazdan. Onlara da biraz vereyim. Biraz da kuru mama. Orada yavru kediler de var arkadaşlar. 4 yavru bir de anneleri var. Onlara da veriyorum. Kalmıyor. Tabi onlara zaten kuru mama hepsi yiyorlar. Genelde kuru mama veriyorum. Ekstra bir şey çıkarsa da bir iki parça onlara da veriyorum. Şşş. Oğlum karışma ona, karışma. O zaten zayıf kalmış. Zayıf halka. Kardeşlerin arasında en zayıfı bu. Safinaz'ın bebekleri. Şu çok aktif. Ya bu sabah güneşi tabi. Şu an bu tarafa vurmuyor, iyi ışık olmuyor. Sol tarafımızda kalıyor. Güneş yeni doğdu ya. Sabahın erken saatleri çünkü. Safinaz mama yiyor. Dün ilk köfteyi getirdiğimde fazla bir şey yemediler. Şimdi meraklılar bak. Dün demek ki bayağı bir doydular. Hem tavuk çorbası vardı hem kuru mama. Sürekli hep önlerinde ya kuru mama. Yemediler.
Bunu teyzem çalıştığı iş yerinin yemekhanesinden getirmiş arkadaşlar. O zaten yemekhanede çalışıyor. Böyle kaldığı zaman getiriyor işte. Geçen de getirmişti. Yalnız bunun gibi değildi. O köfte şu marketteki satılan hazır köfteler var ya. Tavuk köftesi midir nedir? Pek bizimkiler yemediler. Biraz pamukla kişo yedi. Sarman. Onlar oburlar zaten, iki kardeş. Bunlar yavrular. Bunlar yetişkin kedi. Onlar biraz yedi. Onun dışında yukarı çıkmadan önce de buraya da nereden baksanız 1 kiloya yakın zaten elle dikledim attım. Bizim kediler yemediler de daha sonradan artık yetişkin kedilerden bazıları gelmiş yemiş. Bitirmişlerdi ama. Dün de yine bu köfteden gitmeden önce şu kapının önüne doğradım attım. Yemişler. Arthur mama harici her şeyi yiyor. Ben sana dün tavuk göğsü getirdim ama. Az yiyorsun. Kardeşlerin bir kere de yiyorlar. Sen yemiyorsun. Şu çok zıpır. Kilosu boyu posu iyi yani. Birbirlerine benziyorlar bununla o. Ele aldığınız zaman arkadaşlar ikisinin arasında bayağı bir fark var yani. Bu ağır, vücudu sulu, göbüşlü möbüşlü de bu ona göre zayıf. Habire geliyor bak. Cingöz yiyor. Siyah beyaz kedinin yavruları. Yazın getirmişti yavru arkadaşlar. İki tanesi burada sürekli. Kardeşiyle birlikte buradalar. Yukarı mahalleye gittim arkadaşlar. İşte yine süt müt ayran gittim aldım. Bayağı da bir götürdüm köftelerden. Zaten kuru mama götürmedim. Onlar köfteyi görünce kuru mama falan yemezler. Evet, bu erkekmiş. Bu tombik de erkek zaten. Bu dişi belli. O yüzden böyle küçük kalmış. Kardeşleri hep sürekli aktifler arkadaşlar. Şu tombik olan var ya, biraz böyle daha sarı olan. Daha koyu bir sarısı var. Hafif tüyleri uzun. O da bu ara biraz canı sıkkındı da toparladı o. Bu oyun oynamıyor. Eskiden üçü birden hep oyun oynuyorlardı. Bu küçük kaldı. Küçük kalması iyi değil işte. Yarın öbür gün hastalanacak, aniden ölecek. Ciddi bir şey geçirecek. Ne diyeyim ha? Gülcer. Karışma kızım. Gülcer. Gülcer. Karadayı nerede? Karadayı yok. Oraya çıkmış oyun oynuyor. Buraları iyice sahiplenmeye başladı. Şaro'yu taciz ediyor. Bak şimdi de Safinaz onun oyun mu oynuyor artık? Ne yapıyorsa. Kulübeyi kapattım arkadaşlar. Muşamba vardı, onu soğuk geçirmesin diye. Havalar artık soğudu. Yavrular orada kalıyor. Safinaz da oraya gidiyor.
Mıstık. Mıstık var ya şu mıstık. Mıstık beni çileden çıkarmış artık. Buna evden tavuk göğsü var arkadaşlar. Tekrar bir daha geleceğim ya. Öğleden sonra. Zaten günde bir öğün getiriyorum. Çok fazla yemiyor ama yemiş gibi yapıyor. Biraz fazla yese iyi olacak. Yani bir 10 gram anca yiyor. 10-15 gram anca zorluyor. Kardeşleri öyle değil. Kardeşleri hemen bitiriyorlar. Mesela bu da onun kardeşi. <laughs> Gülizar oyun oynuyor. Gülizar! Sert oynama kızım. Gülizar! Korktu korktu. Enes! Enes! Adını yakışıklı taktım arkadaşlar. Ya sen niye geldin buraya? Çita sana saldırır ha. Çita bakıyor. Evet, Çita köfteleri yemiş. Biraz daha mı versek Çita'ya köfte? Neyse kuru mama yesin, yeter o kadar. Bir dilim burada yedi. Biraz da orada tabağın içinde vardı. Gel buraya. Hı, şimdi gelmiş köfte yiyor. Ya ne değişiksin sen ya. Bunun biraz bol yemesi lazım. Bir an önce toparlaması için, kilo alması için. Yiyemiyor arkadaşlar. Çita'nın oğlu da öyle arkadaşlar. Şu tek kalan yavru var ya. 10 gram önüne koyuyorum. Minik minik böyle çok küçük. Yani nereden baksanız bir buğday tanesi kadar yani. Elimle ufalıyorum. Önüne koyuyorum yesin diye işte. 10 dakikadan fazla uğraşıyor. Yarısını ya yiyor ya yemiyor. Çok iştahlı yiyecekmiş gibi yapıyor. Tırnaklarını da ete batırıyor. Sesler de çıkarıyor kimseyle paylaşmamak için. Bakın şu an toz halinde bir iki parça var. Onları genelde yiyor. Biraz daha bu şekilde önüne koyayım. Kızım o boş, devirirsin devirirsin. İçinde bir şey kalmadı onun. Neriman! Neriman biber domates yiyorsun kızım. Heh, biber domates yiyorsun ye. Bak biber domates kalmış içinde. Ariana. Kendini kabartmış. Ariana. Ariana kızım. Ariana da yavaş yavaş toparladı arkadaşlar. Yani kilosu milosu fena değil. O ilk süt emdiği zamanlar çok zayıftı. Hiçbir şey yemiyordu. Hep süt kovalıyordu annesinden. Gel. Şin, şin. Kızım. Kızım. <laughs> Bir şey çıkma şimdi. Bunların enerjisi her şeyi çok iyi. Bu 3-4 gündür dediğim gibi şu arkadaki hareketsiz de şeydi böyle. Hastalanmıştı yani, o da rahatsızdı, biraz cansızdı. Bu zaten 10 gün oldu arkadaşlar. 10 gündür böyle mazlum mazlum dolaşıyor kendi halinde.
Ne oldu bilmiyorum. Ne güzel oyun oynuyordu. Bir anda böyle küçük kaldı. Süt emmiyor arkadaşlar. Süt süt. Hiç görmedim süt emdiğini. Onlar emiyorlar o ikisi. Süt emmiyor işte annesinden. Geliyor yiyecek bir şeyler ağzına atıyor böyle. Bazen işte kuru mama, bazen dediğim gibi et veriyorum. Çok az yiyor. Kardeşlerine verdiğim zaman anında silip süpürüyorlar kardeşleri. Bu oyalanıyor 10 dakika. Yine zor bela az bir şey ya yiyor ya yemiyor. O yüzden böyle zayıf kalmış. Ne süt içiyor. Bir de tuvaletini yapıyor. Ya sen ne yedin ki tuvaletini yapıyorsun? Sultanla Paşa'nın yanına gidelim. Sultanla Paşa'nın durumu iyi arkadaşlar. Giderek kilo aldılar, büyüyorlar. Sultan da güzelleşti. Ben bu yavru da geldi. Yavrulardan biri bu arkadaşlar. Anneleri nerede? Sultan kızım. Sen ne yemişsin? Kuru mamaya geçtiler arkadaşlar. Önceden kuru mama yemiyorlardı. Şimdi kuru mama da yiyorlar. Safinaz da peşimize takıldı geldi. O kuru mama yiyor. Bir kedi daha çıktı. Bu piyangodan çıktı. Bunu ilk defa görüyorum. Yukarıda davarlar var. Davarları görünce korktular. Gel oğlum gel, korkma korkma. <laughs> Keçiler var. Hemen şu ağacın arkasında var. Ceviz ağacının arkasında. Geliyorlar. Oğlum gel gel. Gel. Lan korkma korkma. Paşa. Şu yavru da korkmuş. Bir tek sultan kaldı. Bıdığa bak bıdığa. Bıdık. Bıdık. Canavar gibi oldu bıdık. Paşa gel paşa. Korktu korktu. Gelsin bir an önce yesin. Eve gideyim biraz yatayım, tekrar geleceğim. Paşa. Hadi oğlum paşa. Ya bu geliyor bizim orada yiyor. Ya ne enteresan ki. Sonra geliyor burada yine yiyor. Paşa. Ben gelince bunların suyunu tazeleyeyim. Bu su kim bilir ne zamandan kalmıştır.
Sen yeme, sen yeme, dur. Bunlar yesinler. Hadi, hadi yiyin çabuk. Bir kedi daha geldi. Bunu da ilk defa görüyorum. Bunlar buraya alıştılar arkadaşlar. Ben yiyecek getiriyorum ya. Gelip bakıyorlar buralara. Ben birazdan tekrar geleceğim arkadaşlar. Yine kuru mama getireyim. Burada kedi sayısı bir hayli fazla oldu şu an. Korkma korkma, karışmıyor kimse. Ye hadi. Ye, ben getireceğim yine. Gideyim tekrar getireyim arkadaşlar. Bir de biraz bahçeden su getireyim. Tazeleyeyim şunları. Arkadaşlar şu meyve çok güzel bir meyve. Gerçekte bunun adı ne bilmiyorum ama bizim buralarda derdoğan diyorlar. Küçük bir ağacı var. Tabii şeyleri de çok ufak. Yalnız tadı çok güzel bunun. Çok tatlı, böyle güzel bir meyve. Normalde buralarda bundan yok arkadaşlar yani. Burada nasıl olmuşsa, ben küçükken yoktu çünkü olsaydı biz sürekli toplardık yani bu her olduğunda. Sonradan olmuş. Burası zaten Kenan abinin bahçesi. Burası da bizim eve doğru giden yol. Tam hemen yol kenarında olmuş. Bayağı da var yani üzerinde. Ben daha sonradan geleyim toplayayım şundan. Bıdık dur bıdık. Çok güzel yani bu. Bunu bulduğunuz yerde alıp yiyin yani. Kilosu kaç lirası alın yiyin. Geldim arkadaşlar. Su getirdim. Şimdi tazeleyeceğiz birazdan. Şuradaki küçük kaptaki suyu. Geri kalan da tekrar kovaya boşaltacağım. Dediğim anne kedi bu arkadaşlar. Yavrularından biri bu. Ben gidip gelene kadar gelmişler. Bunu zaten görmüştünüz biraz önce. Bir tane daha vardı. Nereye gitti o ya? Ha, oradaymış. O da smoking kedisi. Geliyor. Gel. Pis, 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 pis. Ya size verdim ben. Size verdim ben. Şuraya tazeledim. Bakın yiyorlar arkadaşlar. Buna da oraya koydum da. Orada duruyor, yememiş. Ya işte bu kediler var ya, inatçılar. Geliyorlar başka şeylere. Bunlara koydum bak. Gel. Pis, pis, pis. Korkma korkma. Zaten diğerini de yemişler ben gidip gelene kadar. Bu Bahadır'a çok benziyor arkadaşlar. Suratı falan. Kardeşi olabilir. Çünkü Bahadır da bu taraftan geliyordu. Bizim oraya. Kışın o bölgeden geldi yani. Şu taraftan. Arka taraflardan bir yerden geliyordu. Yiyin oğlum yiyin hadi. Yeter sabah sabah size. Geleceğim yine zaten. Pıs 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 pıs. Ha, bu kaliko kedisiymiş. Akşam tam belli olmuyor ya. Ha, bu da dişi.
Yoksa bu bunun yavrusu mu? Allah Allah, ben böyle bir kedi görmemiştim. Ha, bu arsız kedi var ya bizim bahçeye gelen, bu arkadaşlar. Bu herhalde bunun yavrusu. Annesinin yanına gidiyor çünkü. Bunun da yavruları vardı bir ara. Tabii ben hiç görmedim. Hamileydi, doğurmuştu. Sanırım bunun yavruları. Evet, karışmıyor. Normalde tırmalar. Bunu ilk defa gördüm. Ben bir an bunun yavrusu mu dedim acaba? Değilmiş. Şu an bunun yavrularından iki tane burada. Şu tekir burada. Bir de şu siyah beyazı burada. Ha, bir de sarısı burada arkadaşlar. Karıştırdım. Bıdık da burada ya. Paşa da aynı renk. Tamam, bıdık önde gidiyor. Paşa burada. Bu da bunun kardeşi. Sarman. Buna benzeyen bir tane daha var arkadaşlar. Birebir aynılar bu. O da sarman. Sarmanlar güzel yani. Boyu, posu, kilosu iyi. Şu siyah beyazları biraz daha zayıf kardeşlerine göre. Şu tekirin de kilosu güzel. Tekirin kilosu güzel. Dediğim gibi şu iki sarmanın kilosu güzel. Şu onlara göre bir tık zayıf. Siyah beyazı. Bir sarman daha olacak. Şu an eksik o. Üç kardeş buradalar. Sarman yok. Ya sen ne bağırıyorsun? Git orada bak var. Hadi git orada ye. Hadi git. Hadi git. Koş koş. Öyle yapıyorum ki yukarıdakini görsün. O yetişkin kedi gitmiş. Erkek vardı bir tane iri yarı. Biraz önce kaçtı ya. Ya bu kediler zaten böyleler. Yalnız bu Bahadır'a çok benziyor ya. Bahadır'ın kardeşi olabilir. Suratı benziyor. Yüz ifadesi falan birebir olmasa da surat yapısı benziyor. Paşa. Nasıl olur oğlum? Paşa. Paşa. <laughs> Ulan Paşa. Paşa çok tatlı ha bu arada arkadaşlar. Nereden nereye geldi? Hastaydı. Dombili oldu. Kızım. Sen nasılsın? Bu da büyüdü. Aslında kilosu falan gayet iyiydi böyle. Karnı şişti de. Bu ara kuru mamaya talim ondan mı acaba? Sürekli et de besliyorduk. Birkaç gündür ben et getirmiyorum pek. Genelde kuru mama getiriyorum. Bir de çorba oldu mu çorba getiriyorum. Kenan abi verirse veriyordur yani. Çalıştığı iş yerinden getiriyorsa işte akşamları genelde getiriyor. Abi çok kedi var işte. Her birine ne düşecek? Anca yiyorlardır. Bıdık. Sen niye benim peşimden biraz önce gelmedin eve? Ulan Bıdık. Yukarı mahalledeki kediler arkadaşlar, onlar köfteleri bayağı bir sevdiler. Verdim. Yoldan giderken de küçük bir köpek vardı, ona verdim. Köpek zaten saniyede bitiriyor. 3-4 parça attım onun önüne. Yani 10 saniyede yuttu.
Mecburen hepsini veremedim yani. Bir kısım köpeğe verdim. Diğerlerini de götürdüm. Yukarı mahallede dağıttım yani. Fazlasıyla verdim. Hepsi yediler. Köpek dedik, köpek geldi. Geçen bizim oradaydı. Hışıt! Gelir saldırır maldırır boğar. Yavrular bunlar çünkü. Köpeklerin sağa solu belli olmaz. Aç kalınca ha orada bak yiyor. Kuru mama var tam diyecektim ki kuru mamayı yiyor. Tabii onun dişinin kavuğuna yetmez ama daha artık tadına baksın. Meraklı meraklı bakıyorlar. <laughs> Arsız kedi. Bu benden biraz korkuyor. Ben bizim orada bu diğer kedileri tırmalıyordu bazen. Kızıyordum buna. Bu aralar gelmiyor bizim oraya. Geçen hafta geldi. Geçen hafta bizim oradaydı. Belli bu kaliko kedisi onun yavrusu. Yalnız bunun bir tarafı siyah beyaz, bir tarafı kaliko, değişik bir kedi. Şu tarafı siyah beyaz, şu tarafı da sarı siyah. Evet, annesi belli belli. Gel. Pis, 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 pis. Korkmayın korkmayın köpekten. Ben buradayım. Korkmayın. Sultan. Köpekler işte arkadaşlar alıştılar mı böyle yiyecek bölgesi olarak burayı keşfettiler mi? Bahçenin içine gelirler. Aniden kedilere saldırır maldırır. Kediler zaten kaçıyor da işte. Denk getirirse sıkıntı. Biz burada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. İkinci bir sefer gittim geldim. Şimdi artık bahçeye uğrayacağım. Bir sağa solu kontrol edeceğim. Eve gideceğim, tekrar yatacağım. Yukarı mahalleye süt ayran almak için gitmiştik işte. O arada gelince dedim sabah beslemesi yapayım. Normalde yatıyordum yani bu saatte. Öğleden sonra geliyorum hayvanların yanına. Haftanın bir günü böyle ekstra oluyor işte, geliyorum. Paşa. <laughs> Paşanın keyfi yerinde. Şu da gelse biraz yese iyi olur. Ama gelmiyor hiç. Neyse ben gideyim. Ben giderken bu arsız kedi gelir. Burada kuru mama var. Burada da var zaten. Buradaki az kalmış da bu ona yeter. Gelir yer. Anneleri pek bir şey yemedi nedense. Kızım niye bir şey yemiyorsun şey? Sultan. Sultan. Sultuş. Bıdık. Hadi gel oğlum sen gel. Sen bizle geleceksin. Sen eve gel. Bunlar burada. Sen bizim oradasın. Eve gidelim biz. Suyumuzu dolduralım gidelim bak. Unutmadan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.